Artık bu e, Nurgül Emre ayrılığından bana göre dünürlerin birbirlerini beğenmemelerine kadar geldi. Aslında siz birbirinizi beğenmiyorsunuz.
Estağfurullah, öyle beğenmeyi demeyelim de yani yetiştirdiği kız ortada olduğu için ben diyecek kelime bulamayayım. Hani derler ya bacı, kokmuş ete tuza gerek yok, beklesine avrat diye kapıya koymaya gerek yok. Yani ne edersen et bundan hiçbir cacık olmaz. Ben onu bunu bilmem.
Ee, şimdi orada e, Nurgül dedi ki ben önceden de bu işleri yapmıyordum. Önceki evliliğimde de bunları yapmadım çünkü çalışıyordum. Ee, kayınvalidem yapıyordu, eski kayınvalidem bunları yapıyordu. Biz de
Vallahi bak tatile gidiyordum geliyordum, evim tertemiz. Her şeyini baştan aşağı siler süpürür, temiz eve gelirdim yani. O kadar rahattım.
Allah Allah.
yani öyle bir kayınvalideyle oturdum ben diyor kaç sene?
Evet.
E kalaydın niye çıktın?
on sene.
on sene.
Kalaydın niye çıktın? Bu kadar iyiymiş, bu kadar mühtübermiş, her şeyini yapıymış. Kadıncağız işini gücünü de yapıyormuş.
Ağzı vardı dili yoktu vallahi. Senin telin papuç gibi.
Teho, teho.
Ağzı var dili yoktu kadın. Ne desek ediyordu vallahi.
Vallahi senin gibiler kapıya konmaz da neyse yeri, yeri.
Çocuğu bırakıyordum gidiyordum. Gidin gezin tozun.
Yavaş.
Siz gençsiniz. Hep böyle diyordu yani kadıncağız.
Vallahi onu bunu bilmem bacı. Hani derler ya, kuru çalıda gül bitmez, böylesinden de hiçbir şekilde laf yetmez. O yüzden benim artık bu kadınla var ya şöyle bakayım tüylerim ürperiyor. Del gelin kapımın eşeğime kurban ederim. Anası da dönük demiyor kızım haklı, kadın haklı yahu. Bir dön kendine bak. Geçen dün müdü? Tövbe estağfurullah, cumartesi günü. Artık avratlarını buradan örgenin. Kadının biri tencere tencere yemek yapmış getirmiş evine Emre aç kalıyor diye. Utan sıkıl avradım diye daha burada da.
Çok teşekkür
Gerçekten.
He.
ederim Müjgan ablacığım.
Gel.
Çok öpüyorum seni.
Kadıncağız utanma. Utandı zar, vicdan mı yaptı? Sabaha kadar ne ettiyse o çocuk aç yatıyor demiş. Bir kazan dolma yapmış, bir kazan sarma.
Kıskanma, kıskanma. Kızımı sevdiği için götürmüş.
Ya yerine sevmesin.
Kızımı sevdiği için.
Senin kızını
Kıskanç. Kızımı sevdiği için götürmüş.
senin kızını kim kapıya koy?
Beni çok seviyor. Bir tane ablam var.
Evet.
Ya yemin ediyorum
Kıskançlık yapma.
Hmm.
can bağı mı kan bağı mı?
He he.
Can bağı. Bak kan bağımız var. Bir tane iğne gelip getirmemişler biz yiyelim diye. Kadın doldurmuş ta karşıdan. Böyle doldurmuş
Utanmadın mı?
Sevdiği için.
getirmiş her şey.
Utanmadın mı?
Niye utanacak?
Yo niye utanayım?
Yüzün de mi kızarmadı?
Gurur duydum. Sevildiğim için gurur duydum.
Yani bu sevilme değil, bence kadın seni ezmiş
Sevilmedi,
Ne
Bir dakika.
sevilme.
orada.
alakası var ya?
Sen sevilme tozundan anlamıyorsun.
Nurgül bir dakika, Nurgül bir dakika. Yurdanur Hanım.
Kadın kızını ezmiş ezmiş. Avrat sıfatında görmediği için yazık çocuk aç kalıyor demiş.
Hiç de değil, hiç de değil. Kızımı sevdiği için getirmiş.
Tehe, övünün mü kız bundan?
Övünüyorum.
Yazıklar olsun sana bacı, ben sana bir şey demeyeyim. Al kızı hayrını gör.
Sana yazıklar olsun.
Al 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 al.
Ben almıyorum, almıyorum.
Sen benim oğlumu çöpten aldım diye ya, asıl senin kız çöpte yetişmiş.
Almışım, almışım.
Hiçbir şey örgenememiş.
Almışım, senin de oğluna vermişim.
He he. Asıl siz.
Oğluna bir sor bakalım ne, ne diyor.
Ha, he he. Bulmuşsun sen de yapışmışsın oğluma, kızın da yapışmış, habire bırakmıyorsunuz.
Alırken öyle demedi.
Yağlı kuyruğu kim bırakır? Ben olsam ben de
Emre,
Ee, yağ, yağlı kuyruk.
bırakmam.
bir saniye bekleyin. Emre yedin mi o yemekleri?
Yemiş.
Yemedim.
Niye?
Yemez ki o kimsenin yaptığı yemeği. Senin yaptığın yemeği yap- yer, bir de benim yaptığım yemeği yer.
Sen yemek mi yapıyorsun?
Ben öyle dışarıdan da yemek yemiyorum abla.
İşte arada bir yapıyorum ya böyle yumurta falan kırıyorum, onları yiyor.
Kimseden, kimsenin yaptığı yemeği yemiyorum. Ablamızın eline sağlık. Çok da düzgün bir kadın, tertemiz de bir kadın.
Oynatma.
Tertemiz.
Çok da güzel yapmış yemekleri ama ben yiyemiyorum. Ben kendim kıracağım, yumurta kıracağım ya da Nurgül
Kadın
Götürseydin bana yemek verir.
kırarsa yiyeceğim ya da annem yaparsa yiyeceğim.
Nasıl Götürseydin bana.
Onun dışında ben yemiyorum.
E şimdi senin oğlunda da hata. Al Nurgül'ü haklı çıkardı.
Nurgül'ü boşa haklı çıkarıyor. Korkudan herhalde eve gider de bir şey der diye korkudan eyledik.
Ama utandım mı? Şahsen gerçek anlamda utandım. Benim eşim var, karım var. Dışarıdaki bir hanımefendi gelip bizim evimize yemek taşıyor, getiriyor.
Ay siz hiç komşuluk görmediniz mi be?
Yani
Ne var bunda?
bu
Biz de bir yere giderken elimiz kolumuz dolu gideriz.
Seni tanımayın.
Herkes bir şey yapar, yapar götürür yani. Dediniz siz anlamadım.
Tanımıyor. Çocuğu acıdı, açtı. Burada her gün yedi yüz kağıt yemek parası vereyim dedi de kadın da vicdan yapmış getirmiş.
Yok.
Kendi param var, yiyorum.
Tanımıyor musun?
Kadını tanımıyor.
Yok bacı yok, tanımıyor.
Nur'u çok sevdiği için fanı.
Fanım fanım.
Kelesiz.
Yemek yapıp Nur'a götürüyor. Bir kere götürmedim, birkaç kere götürdüm.
ben kadının yüzüne bakamadım vallahi abla. Ben utandım yani şahsen.
Utanılacak ne var bunda?
Utandım.
Sen de bundan övünün mü?
Ben aslında bir tencere yemek yapsam sana götürsem, Seda sana. Ha bunu sen çok seviyorsun desem.
Evet.
Utanır mısın?
Yok canım, niye utanayım?
Niye utanç?
Gönlümden kopmuş götürmüşüm.
Çocuk günlerdir açım diye bağırıyor da kadın onun için getirmiş.
Ee, aç olduğu için abi şişirdi göbeğimi be.
Seda Hanım öyle mi değil?
Aç diye bağırdığı için.
Ya vallahi Nurdagül Hanım kusura bakma da
Peki Nazlı Hanım diyor ki e,
sizden bir cacık olmaz.
Ee, senden olacak.
Nurgül'ün fanı, Nurgül'e hayran bir hanımefendi yemekleri yapmış, güzel toplamış. Nurgül'leri doğru anladım değil mi fanı?
Aynen öyle.
Nazlı Hanım'a göre bu bir ayıp.
Ayıp.
Yani o kadar çok burada tartıştınız ki evinizde yemek pişmiyor. Kadıncağız da e, Emre'ye acımış, evinize yemek getirmiş. Evde yemek pişmemesini konuşuyoruz. O da bir kayınvalide olarak diyor ki evinde yemek pişmeyen gelin mi olur? Efendim Şükran.
Bence kıskançlıktan öyle yapıyor. Onun fanları yok ya.
Kızım benim fana ihtiyacım yok ki.
Sana yemek yapan getiren yok ya, bana kıskanıyorsun.
Küller başına benim bu yaştan sonra fana muna ihtiyacım yok ki.
Hadi birileri de sana götürsün görelim. Hiç yok yani.
Ben bir, bir dinlemeyi örgen.
Benim fanlarım var, kıskanıyorsunuz.
Lom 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 cak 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 bozuk kaset gibi konuşuyorsun oradan.
Dinleyemem ben. Senin dilin papuç gibi, ben dinleyemem.
Hiç, hiç örgetmemişsin. Hiç oradan bana öyle bakma.
Hiçbir şey öğretmemişim. Hep sen öğrenmişsin.
Hiçbir şey hayatınızda bir şey. Ne sen örgenmemişsin ki kızını örgedesin.
Hayatında sen öğrenmişsin.
Yeri.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz, sen biliyorsun.
Sen kızını örgetmemişsin ki, sen, sen örgenmemişsin ki kızını örgedesin.
He. Ee, benim ailem bana bir şey öğretmemiş ki, cahil, civelek, sensin.
E, örgetse örgetirdi.
Sade bilgili, gören, görgülü.
Ya yeri bacı kurban olayım ben istemeyeyim.
Ee.
Sen kızın hayrını gör. Bak aa ne güzel yemek yapanlar varmış.
Sana vermiyorum, oğluna verdim.
Kızın camını silenler varmış. Vay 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 vay. Git onlara yere.
Sana vermedim kızım, oğluna verdim.
Ha ben ha oğlum ne fark eder? Benim oğluma verdin.
Eder, çok şey fark eder.
Benim evim. Benim evim. Oğlumun evi benim evim.
Ben oraya ben oğlunla anlaşıyorsun, sorun yoktur. Sen hiçbir şeysin orada, pasafiso.
Anlaşamayız.
Bitersin.
Anlaşamıyor canım, anlaşamıyor.
Allah muhafızına senin gibi bir insan.
Anlaşsa burada çocuk açım diye günlerdir bağırmaz.
Allah muhafızına o razıdır.
Şu hala bak.
Razı olmaz.
Avrat olarak, karı olarak övüneyim mi bunlar? Bak bak erkek adam orada iş tutuyor.
Ee, hiçbir şey olmaz.
Sen de böyle.
Benim kız, benim kızım yapsa gurur duyacaktın ya, oğlun yapıyor diye eziliyorsun.
Vay anam vay.
Hiçbir şey olmaz. He, erkek kadın fark etmez.
Erkeğin
Hepsi de yapacak.
erkeğin gücü kadının gücünden daha iyi bence.
Erkek cam mı siler?
Siler.
Erkek temizlik mi yapar?
Ee, biz temizliğe e, mesela eve temizlikçi aldık,
Yapar.
Erkeğin görevi kira vermek.
erkekler geldi temizledi. Onların gücü daha iyi diye erkekler de yapıyor yani.
Bak bak bak. London konuşma. Erkeğin görevi para getirmek eve. Karısını kimseye muhtaç etmemek.
İşte o bizimki
Evine ondan sonra geçimini sağlamak. Erkek evde oturup da bezi alıp da sağa solu silerse eve nasıl ekmek getirsin?
bizim o, bizimki karışmış.
Evde oturduğu için.
Teha.
Şimdi ben de eve ekmek getiriyorum, o da getiriyor.
Ya.
O yüzden ev işlerini de bölüşüyoruz.
Hey.
Ne dedin Yurdanur Hanım?
Ya.
O da evde onun yanında mecbur yapacak.
Teha.
Beraber çalışıyorlar, beraber yiyecekler, beraber iş yapacaklar.
Yiyeceğiz.
Hey, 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 hey.
Nurgül'ün çalıştığından ne olur ya?
Nasıl ne olur?
Nurgül'ün çalışmasıyla mı o ev ayakta duruyor ya? O faturalar, o kiralar.
Sen kendi başına götürebilir misin o eve?
Ya Nurgül kendine...
Yani evet, yedi yüz liralık her gün yemek alamazsın.
Ya Nurgül, Nurgül çalıştığı anca kendine yetiyor ya.
O anca fatura ödersin.
Anca karnını doyurur o çalıştığıyla.
Doğru. Ama sen bunları sen karşılamak zorundasın ya normalde. Ben gene kendime çalışıyorum. En azından sana yük olmuyorum.
Teha.
Bu yük olmamış halinde mi?
Efendim Şükran.
Evet.
Gülcüm, e, şimdi burada Nazlı Hanım'a çok hak veriyorum. Şimdi biz de çalıştık, biz de çalışıyoruz. Çalıştığımız zamanlarda gerçekten yemeğimizi de yapıyoruz geldiğinde. Kayınvalidemiz çocuklara bakıyor ama temizliğimizi yapıyoruz, yemeğimizi yapıyoruz. Yetemediğimiz zamanlarda, yorgun olduğumuz zamanlarda tamam dışarıdan isteyebiliyoruz yemeği. Ama burada şimdi e, devamlı da dışarıdan dışarıdan Nazlı Hanım burada çok haklı ya, çocuğu çocuğunu düşünüyor yani. E, düşünmek de zorunda tabii ki yani bir
Hanginiz
Düşünüyorsa
anne olarak.
düşünmezsiniz? Ha?
sabah gelsin tencereyle getirsin yemeğini, öğlen de yesin.
Teha.
Onun elinden yiyor, bir de benim elimden yiyor.
Kurban ederim.
Başka kimsenin elinden yemiyor.
Kurban ederim sana, daha bir de kazan yapayım.
Efendim Yılmaz.
Ka- Oğluna yap getir, ben seni yemeğini yiyeceğim, ben dışarıdan yiyorum zaten.
Nazlı abla, e, bu olabilir yani. E, bir, bir, siz hiç komşunuzdan bir hediye, bir yemek, bir hiçbir şey almadınız mı? Bize de geliyor.
Oğlum, güzel oğlum, bak ne güzel söylüyorsun, bak ne kadar güzel söylüyorsun.
Yani çok yükleniyorsunuz.
Tabii ki komşu komşuya verir alır, o ayrı. Ama bu çocuk burada aylardır ne diyor? Artık iflahım gevredi diyor ya, iflahım bitti diyor ya. Her gün yedi yüz kağıt yemek parası vermeden diyor, ben üç kuruş bir araya koyamayayım, kirayı zor yetiştireyim diyor.
Kim demiş üç kuruş
Ama Nazlı abla şöyle bir şey var.
Kadın da acımış, yapmış getir.
bir araya koyamıyor?
Bu utanç verici bir şey.
Nazlı abla bak bu sizin e, şeyinizden artık çıktı.
İşte bilir.
Bu Emre'nin olayına geçti. Niye derseniz e, e, Nazlı Hanım'ı zaten şey e, Nurgül Hanım'ı zaten bu şekilde kabul etti.
Yok öyle bir şey.
Baştan bu şekilde aldı. Biliyordu zaten ye- dışarıdan yediğini bilmiyor muydu?
Edemez.
Emre bilmiyor muydu?
Allah herkes de biliyor. Benim tüm sülalem de biliyor ben dışarıdan yiyorum.
Doğru.
Küçüklükten beri böyleyim ben.
Hem de benim kızım para biriktiriyor. Yem dışarıdan yiyor ama parasını da biriktiriyor.
He.
Parası var.
Ha, bak çok önemli bir laf söyledi. Doğru söylüyor.
Parası var.
Kendi cebine kıymaz, başkaları kakalamayı sever böyle. Hop çarpmayı sever.
Kimden karalamış kimden?
İnsanın sevgilisi sevgilisine jestler yapar yani. Ne ayıbı ya?
Ayıp ya, utanıyorum ya.
Ne ayıbı?
Onu o be- ben yiyecek bir adam mıyım?
Bu bir jest.
Ben yenilecek bir adam mıyım ya?
Allah Allah. Ne? Yok ki neyini yiyeyim?
Ben benim be, ben Allah Allah, o yüzden bir, bir buçuk milyon
Sen beni yemişsindir yemişsen.
Wow.
para harcadık sana beş senede. Beş senede bu kadar.
Ananı,
Gördün.
Harcamasaydın.
ananı dananı doyuramadı. Daha burada laf mı ediyorsun utanmadan?
Ee, gördün.
Vallahi
Benim anam aç değil ki doyursun.
Kurban
Oy.
Benim anam aç mı ki
olasınız bana.
Oy.
doyuracağız? Benim annemin bana desteği olur.
Öleyim de kurtulayım.
Benim annem, ben gerçekten çok para harcıyorum.
Vay.
Kendim para harcıyorum ben.
Siz karnınızı doyurun bir kere.
Bir saniye, bir saniye. Yurdanur Hanım'a e, Emre'nin parası değil, aksine Yurdanur Hanım Emre'ye çorabı bile aldığını söyledi.
Evet.
Ya yalan bacı yalan. Emre veri ceplerine koyu da sağ ceplerine koyu, kendi de sol ceplerinden alıyor Emre'ye veriyorlar.
Ne parası? Yalan kardeşim yalan.
Onların cebinde yılan var, akrep var.
Benim Emre'nin parasına ihtiyacım var. Benim çoraba ihtiyacım var.
He he he.
Benim onun verecek olduğu üç kuruşa ihtiyacım var.
Yok mu?
Yok.
Gerçekten.
Gerçek yok.
Uy! Kurban olayım senin gibi verene.
siz, ben size yaptıklarımı söylemiyorum da siz bir gün işten gelmişim, tamam şunu hemen söyleyeyim iki saniye.
Oy!
Ben e, işten gelmişim yorgun argın, o an fırsatım olmadı. Delinmiş bir çorap. Eve de gittim. O an ona denk geldi. Gitmek zorundaydım çünkü Nurgül'ün istekleri vardı. Bazı isteklerini aldım. Götürmek için gittim. Orada da bana bir tane bunu söylüyorsun ya.
Demek ki. Giymişsin o delik çorabı ayağına giymişsin.
Utanmıyorlar.
Ayıp ya.
O söylemedi, ben söyledim.
Ayıp, ayıp.
İş çula çabıda döküldü ya. Çulun çabının lafını kim eder ben söylemeyeyim. Terbiye müsaade etmeyeyim.
Efendim Ayşe'cim.
Daha ne kadar yapacaktın?
Ee, şimdi şöyle bir şey, evde yapılma, yemek yapılması gerekir tabii. Nazlı Hanım bu konuda haklı. Fakat şöyle de bir şey var. Nurgül iki yıldır ben yemek yapmam, dışarıdan yerim, etmem dedi, durdu.
İki yıldır Nurgül hayatı boyunca yemek yap.
Hep öyle yapmış.
Sevmez, pişirmeyi sevmiyor.
Karşılıklı konuşun Ayşe'cim. Bekle, konuşun. Bir şey söyledi Yurdanur Hanım. Duydun mu hayatım?
Nurgül yemek yapmayı sevmiyor.
Niye?
Evin işini yapar, bitirir fakat yemeğini yapacaksın.
Teho.
Yemek yapmayı sevmiyor. En ağır işi yapar ama anne yemeği yap yiyelim der.
Teho.
Yemek yapmayı bilmiyor değil, yapmıyor.
İşte bunu söylüyor zaten
Evet, devam et.
Eye.
yani. E, Nurgül bunu hep söyledi, hepimiz biliyoruz.
Eye.
Ama öbür taraftan Nazlı Hanım da haklı.
Söyle,
Yemek yapması gerekir bir kadının.
söylemekten öte şu an şöyle bir durum daha var. Bunu da anlatmak istiyorum. Bunu çok dikkatle her iki tarafı da dinliyorum ama artık çalışan toplumumuz, kadın erkek çalışıyor ve hazır yiyor insanlar, yetiştiremiyorlar. Eve, işten eve gel, yemek yap, bir zaman alıyor. Dolayısıyla bunu sadece Emre ve Nurgül yaşamıyorlar.
Çalışan toplumsan ama bunlar ikisi de evden çıkmıyor, onu anlamadım. Orada Nazlı Hanım haklı. <coughs> Evden çıkmayıp da ne yapıyorsunuz?
Ya ya Seda Hanım, akşam akşam gece oturayım lak lakı yapacağım ha.
Birinizden biri yapsın.
Barda gezeceğim, iki kap yemeğimi ya- her hepimiz çalıştık. Akşamdan yaptık, işten geri gelmez hazırdı yemeğimiz.
Şimdi evli çiftlerin evinde yemek olmalı mı olmamalı mı? Sokağa çıktık ve yüce halkımıza sorduk, izleyicilerimize sorduk. İzleyin.
Yeni evli bir kadın evde hiç yemek yapmıyorsa o evde ne olur?
Kesin kavga olur.
Orada ne bereket olur, ne huzur olur, ne geçim olur. Hep hazır hazır gelir gelir. Ne olacak şimdiye kadar? Bizim eskiden zamanımız ne kadar güzel. Yemek, kaç çeşit yemekler yapardık. Sevine sevine. Şimdi her şey hazır. Kadınlara kıymeti kalmadı.
İzdırap olur, isyan olur. O evde kavga olur, gürültü olur.
Doğru mahkemenin kapısını bulurlar.
Huzursuzluk çıkar. Evlendiğiniz zaman eş yemek ister, aş ister. Yani hadi bir ay, iki ay idare eder. Ondan sonra evde tartışmalar çıkar.
Hiç yemek yapmayı bilmiyor, sürekli hazır yeniliyor. Bu şekilde evlilik devam eder mi?
Etmez.
Kavga, gürültü, patırtı olur. Ama şu andaki dönemimizde de çalıştıkları için kişiler, hani kadınlar çalıştığından dolayı erkekler de, ben kendi eşimden vereyim örneği, daha anlayışlı olabiliyor. Hani ikisi bir arada yönetiyor aslında. Ben yemeği yaparken kendisi mesela sofrayı topluyor. Öyle bir şekilde yardımcı olunabilir.
Peki çalışmıyorsunuz mesela, evdesiniz, o şekilde eşiniz nasıl bir tepki verirdi?
Benim eşim çok bir şey söylemezdi ama bilinçli olduğundan dolayı. Çünkü çocuk da varsa vesaire, hani yemekti işte onlara biraz arada şey verilebilir, tolerans verilebilir.
Hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Aç kalırsın, kendin yaparsın. <laughs> Şimdi evleneceğin insan senin hayatına hizmetçi olarak girmiyor ki. Yani yapabiliyorsan kendin de yapmalısın bence.
Peki her gün dışarıdan yemek yenir mi?
Her gün dışarıdan yemek yemiyoruz ki. Kim boşsa evde o yemeği o yapıyor. <laughs>
İkisi de birbirini seviyorsa erkek yapar, olayı bitirir.
Huzur olmaz yani. Yemek yapmak zorunda, o kadar da değil. Bir yemek yapar yani.
Bilmem ki ne olur. Hiçbir şey olmaz aslında. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Bence. Kad- Kadın erkek beraber yapmalı. Çalışıyorlar şimdi. Erkeğin de eli var, ayağı var. O da yemek yapabilir. Kadın ev hanımıysa yapması gerekir ama çalışıyorsa gerekmez.